Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, şimdi bugün F E D, yarın da Merkez Bankası var. Faiz arttıracaklar mı, arttırmayacaklar mı? Yunus idi, Hızır diye geri dönmüş durumdayız. Ee, tabii bugün önce F E D var. Ee, A B D on yıllıklarının son bir aydan beri geldiği nokta. Ee, özellikle ons altının bin yedi yüz kırklardaki sıkıntısı yaklaşık bir haftadan beri konuştuğumuz seviye. Dolar T L'de piyasa neyi fiyatlıyor? Ee, Merkez Bankası'nın bir faiz arttırımını fiyatlıyor mu? Hatırlarsanız üç hafta önce yedilerden başlayan harekette yedi yetmiş beş bandına doğru gidilebileceğini ve Merkez Bankası'nın faiz artışına zorlayacaklarıyla ilgili bir video atmıştık üç hafta önce. Şu anda herkes Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı bekliyor. Merkez Bankası faiz arttıracak mı yarın? Arttırırsa ne olur? Arttırmazsa ne olur? Ee, Ay'a gidebilir miyiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şimdi hepsine bir bakacağız. Tabii öncelikle F E D var. O yüzden geniş bir analiz olacak. Lütfen arkadaşlar bu videolarda da hakikaten dürüst, açık ve keyifli şeyler aldığınızı görüyorsanız şu bizi destekleyen bir üç yüz beş yüz kişilik bir sağlam bir kardeş kitlemiz var. Şu kardeşlerimiz kadar birazcık sırtlanın. Şu yüz bine geldik, dayandık. Zaten yüz bini geçememiş olmamız hala bir utanç kaynağı ama <laughs> gerçi geçen gün bir tanesi yazmış. Burak abi sildikleri de engellediklerinde üç yüz bini geçerdik diye. Hakikaten öyle. Ee, bazen insanlar diyor abi diyor çok kemik bir kitlem var. Doğru, çünkü e, çok fazla it köpek barındırmıyoruz. Allah'a şükür güzel geliyoruz. Hiç önemli değil. Ee, seneye de geçebiliriz yüz bini. O yüzden bir problem yok. Şimdi e, ondan önce bu hafta sonu bu eğitimlerle ilgili çok önemli bir soru var. İnsanlar online mı diyor. Arkadaşlar eğitimler online e, ama emin olun online eğitimler çok daha iyi. Niçin? Çünkü pandemi bittikten sonra da buna devam edeceğim. Çünkü eğitimlerin kayıtlarını alabiliyorsunuz. Çok önemli bir şey. Normal yüz yüze eğitimlerde genelde o gün eğitim veriliyor ve hani o anda anlıyorsunuz, not alıyorsunuz ama devamında eğitimin tekrarını dinleyemiyorsunuz. Online eğitimlerde video kayıtlarını alıp eğitimleri tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. İstediğiniz eğitimde tekrar katılabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok ama çok avantajlı. Pandemi dönemi bittikten sonra da çok fazla e, bu stil devam edeceğim. Çünkü öğrenciler çok büyük fayda görüyor. E, eğitimler tekrar tekrar izlendiği zaman bir sürü kaçırılan noktalar gözüküyor. O yüzden bu şekilde muhtemelen arkadaşlar devam edecek. Zaten öyle bir hani zamanım da yok. Bir hafta sonum var. Ee, orada da zaten artık bu şekilde gideceğiz. Ee, çok da keyifli oluyor zaten. O yüzden bu hafta sonu başlayacağız. Allah kısmet ederse.
İlk ana eğitim online trade psikolojisi, teknik analiz, piyasalar nedir? Arkadan da ertesi hafta spesifik borsa eğitimi. Ee, Allah kısmet ederse de çok beklenen V I O P eğitimi de e, Nisan başında verilecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geldiğimiz zaman on yıllıkların geldiği nokta, yani Fed akşam faiz arttırır mı? Şimdi piyasa zaten e, Amerika tarafında A B D on yıllıklar şu doksan altı bölgesi kırıldıktan sonra şuradaki çift tepeyi zaten çift dibi yukarı doğru katladı. Krizden önce, krizden önce merkez e, on yıllıklarda bir yetmiş altmış yedi önemli bir destek bölgesi vardı. Zaten neredeyse buraya kadar geldik. Yani piyasa aslında Fed'in bir faiz artırım sözünü satın almaya başladı. Yani hani burada Fed faiz arttırmaz mı gibi bir şeyden çok piyasa daha çok zaten bunu satın aldı. Burada kritik bölge bir yetmiş altmış yedi olacak. Eğer buraların üzerine bir hamle başlarsa bir doksan altı açılır ki burada işler çok karışır. Dolayısıyla bu doksan altılardan başlayan ve şu anda bir altmış ikilerde olan A B D on yıllıkları son bir hareketle bir yetmiş altmış yediye gelecek mi? Fed bu akşam ne diyecek? Ama tekrar ediyorum, piyasa zaten bunu önden fiyatladı. Yani sıfır doksan altıdan beri on yıllıklarda bakın şuradaki çift dipten beri ki burada biz üç dört ay önceden takip edenler çok iyi bilir. E, faizlerin daha çok düşmeyeceğini, buralarda artık bir dip oluşumu olduğunu, R S I'de bir pozitif uyuşmazlık olduğunu, e, ve bunun artık yukarı doğru hamleler yapacağını konuşuyorduk. Ama tabii bu bir yetmiş altmış yedi ve bir doksan altı çok ama çok kritik bölgeler. Hani buralar hakikaten işin çok döneceği bölgeler. Çok dikkat etmek lazım. Ama ben bugün Merkez e, Fed'den e, faizle ilgili e, artık arttırmaya yönelik bir sinyal bekliyorum. Şimdi bunu böyle aşağı indirelim. Şimdi gelelim dolar, gram altın ve altına. Şimdi gram altın burada bir dip süreci devam ediyor. Burada güzel bir ters omuz baş omuzumsu bir yapı var. Ama e, tabii burada gram altının teknik analizinden çok ons altın ve doların teknik analizi bizim için önemli. Şimdi e, dolar T L'de yedi yetmiş sekizlerden beri gelen düşüş trendi devam ediyor. Şimdi merkezin herkes faiz arttıracağını artık konuşuyor ve onu fiyatlıyor. Niye? Özellikle hafta başında verdiğimiz yedi altmış bir yetmiş önemli pivot noktası Ufacık bir ihlal edildikten sonra satışlar sert geldi ve yedi kırk altılara geldik. Dolayısıyla piyasa şu anda Merkez Bankası'nın bir faiz artışını fiyatlıyor. Yani şu anda piyasa merkezin faiz arttırmayacağını fiyatlasaydı yedi altmış bir yetmişin üzerinde bugün yedi altmış yedi bantlarında olup faiz arttırmazsa da yedi yetmiş dokuzlara giderdik. Şu anda merkezin bir faiz artacağını fiyatlıyor piyasa. Merkez faiz arttırırsa buradaki yedi kırk üç ve yedi kırk destekleri delinip yedi otuzlara anlık sarkmalar gelebilir. Şimdi tabii çok kritik ve çok önemli bir bölgeden geçiyoruz. Yani bugün işte eğitim gruplarına hazırlanan videoda da öyle yaklaşık on sekiz dakikalık işte D A X'ı, S and P'si, petrolü, Bitcoin'i. Hani şimdi orada da mesela anlatırken böyle o kadar denklemler var ki, o kadar işte Fed var, petrol fiyatları var, dünya borsalarının bir patinajı var, altın geliyor mu gelmiyor mu, Bitcoin devriliyor mu devrilmiyor mu? Dünya piyasaları şu anda hakikaten çok acayip bir yerden geçiyor. Ee, içeride baktığınız zaman faizi arttırmak da hani doların önünü kesmenin çok fazla bir anlamı yok. Hani, hani burada da arttırdın eyvallah. E buradan sonra ne yapacağız? Yani önümüzdeki ay ne yapacağız? Dolar endeksleri yükselmeye devam ederse önümüzdeki ay bir faiz artışı daha mı yapacağız? Yani merkezin de şu anda geldiği durum dünya konjonktürü açısından çok sıkıntılı bir dönem. Yani hem dolar endekslerinin, yani dışarıda da işler karıştı. Yani içeride zaten rezerv yok. Hani ekonomik reform, yapısal reform, yapısal reform gene duyuyoruz değil mi? <laughs> Gene duyduk. Ben yirmi yıldır duyuyorum. Bu yapısal reform hiç, hiç bitmedi. Diyorum ya hala içeriğini bilmiyorum. Yani yapısal reform çok güzel abi, böyle çok karizmatik bir isim geliyor ama yapısal reform abi, yapısal reform yapsalar bu dolar düşer. Yapısal reform ne? Allah bilmiyorum ki. Valla ben de bilmiyorum. yirmi yıldır bilemedim daha. Gene başkan geçen paket açıkladı işte. Valla yani güzel anlatıyor. Yani başkan anlatırken çok ben beğeniyorum böyle başkanın konuşması, böyle beden dili falan ama özümseyemiyorum olayı. Herhalde benden <laughs> kaynaklanan bir şey. Şimdi dolar T L'de piyasa şu anda yüz baz puan faiz artışını sanki fiyatlıyor. Zaten faiz artışını fiyatlamasaydı dolar şu anda yedi altmış bir yetmişlerin üzerinde yedi altmış yedi. Faiz arttırmazsa ne olur? Heh, işte faiz arttırmazsa geçen o dört beş ay önceki bir faiz arttırmadığı dönem gibi yukarı doğru kendimizi bir anda yedi altmış yedi yedi yetmiş bantlarında bir anda buluruz. Faiz arttırırsa kırk üç kırk destekleri çok önemli olacak. otuzlara doğru sarkmalar olabilir. Oralardan tepkiler muhtemelen gelir. Ondan sonra da tekrar dolar endekslerine bakarız falan filan. Hikaye buna döner. Şimdi ons altın. Ons altın için yaklaşık iki haftadan beri bir rakam veriyoruz. bin yedi yüz kırk.
Şimdi tabii bir yerimizden atmıyoruz bunu. Kaynak, <laughs> kaynağı göster demeyin. Kaynak yok çünkü. Kaynağı gösteremiyoruz. Ama e, nasıl bulduğumuzu da her seferinde anlatıyoruz. Yani özellikle ons altın şu bin altı yüz yetmişlerden başlayan tepki hareketi yirmi günlük ortalamanın üzerine oturmaya başladı. bin yedi yüz kırkı nereden buluyoruz? Devamlı bu bölgeden hep döndük. Ve tekrar dün bir ara gene buraya geldik. Tekrar ihlal ettik. Geri çekildik. Şimdi baktığınız zaman şöyle bir ufak bir çıkış trendimiz de var şu bölgede. Şu bölgede. Ama bin yedi yüz kırk çok ama çok önemli pivot nokta altın için. Burasının üzerine doğru bugün Fed'in açıklamalarıyla geçerse bir anda bin yedi yüz altmış bandı açılır ki o da altını rahatlatır, gümüşü de rahatlatır. bin yedi yüz altmışa kadar hareketlilik gelir. Orada da bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz altmış yedi, altmış beş bölgesi karşımıza ilk direnç olarak gelir. Ama altının şu bin yedi yüz kırk eşiğini aşması çok ama çok önemli. Ee, ve geri dönüşlerde de kırkın üzerinde kalırsa artık altın kendini buraya taşır. Zaten bugün hani göreceğiz. Yani bu bin yedi yüz kırkı artık e, aşıp aşmayacağını. Tabii ona göre de hem e, gram altın hem e, her taraf hareketlenecek. Yani gram altın da eğer ons altın bin yedi yüz kırkın üzerine atarsa kendini, gram altın tarafı da bir rahatlayacak. Tabii gram altını ne gene bozar? İşte merkez faizi arttırdığında yedi kırklar kırılır, yedi otuzlara bir sarkma olursa gramın gene önünü keser. Ama merkez faizi arttırmazsa e, o zaman yedi yetmiş beşlere doğru hareket gelir. Şimdi tabii bakın burada strateji söylüyoruz. Şimdi sen mesela dersin ki ya Burak bence faizi arttırmayacak. O zaman sen buradan dolar alırsın. Dolarla girersin yarına. Dersin ki ben buradan yedi kırk beşlerden doğrudan dolar alıyorum. Faiz arttırmaz. İşte Perşembe günü öğleden sonra Cuma günü işte yedi altmış yedi, yedi yetmişi görürüm. Ben oradan satarım. Sen dersen ki Burak bence faiz arttıracak. Ben yedi kırk üç faiz arttırırsa kırılıp kırılmayacağına bakacağım. yedi otuz yedi yirmilere gelirse ben faiz artışından yararlanıp doların bu düşüşünü alım olarak değerlendirip yedi otuz yedi yirmi bantlarından pozisyon açacağım. Şimdi bunların hepsi bir strateji, bir oyun planı. Yani her zaman doğru ya da yanlış, bakın doğru ya da yanlış bir planınız olmalı. Yani hatta A, B, C planlarınız olmalı. Ne zaman ne yapacağınızı biliyor olmanız ve panik olmamanız lazım. O yüzden e, şimdiden oyunu kurun ki e, yarın çok geç olmasın. Ona göre pozisyonlarınızı alın. Ama e, dünyada biraz bu on yıllıklar, dolar endeksleri, sanki dünyada işler, yani bunu bir aydan beri söylüyorum da, Değişmeye devam ediyor. Devam da edecek gibi de gözüküyor. Ee, o yüzden e, hani sadece yurt içi konjonktür değil, yurt dışı konjonktür de biraz değişiyor. E, yurt içinde de zaten yakında işte Amerika ile e, bizim maçlar başlayacak. Bakalım Biden e, ne diyecek, ne yapacak, ne olacak? İşler çetrefilleşecek mi? Esas hikaye zaten orada başlayacak. E, bakalım göreceğiz arkadaşlar. Ee, belki akşamleyin hani F E D'de eğer piyasada çok fazla bir iş yapmıyor, pozisyonum olmaz olursa akşamleyin bir canlı yayın yaparız belki. Ee, Merkez Bankası kararından önce de muhtemelen e, yarın da bir video çekip destek olmaya çalışacağım geldiğimiz noktalara. Bakacağız, göreceğiz. Herkese kolay gelsin.